Merhabalar, güzel bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu çıtı pıtı modeli nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Çok basit bir model, yetişkin ya da bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar ilmeklerimden sonra 2 artı 1, 2 artı 1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Şimdi yapılışına geçelim modelimizin. Ben modelin şöyle alt kısmına bir diş haroşa yaptım arkadaşlar. Lastik de yapabilirsiniz. Direkt modeli de başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimden sonra bir sıra düz örgü yapacağım. Bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar düz öreceğim. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeği düz öreceğim. Önce ön taraftan örüyorum şu şekilde. Sonra bir de aynı ilmeği arka taraftan örüyorum ve bırakıyorum. 2 ilmek ters. Yanındaki ilmeği önce ön taraftan düz olarak örüyorum. Sonra arka taraftan örüyorum ve bırakıyorum. 2 ilmek ters. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Önce ön taraftan, sonra aynı ilmeği arka taraftan örüyorum ve bırakıyorum. 2 ilmek ters. Düz olarak önce ön taraftan, sonra arka taraftan örüp bırakıyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. İlk sıramız bu. Geldik arka sıraya. Ön tarafta ne ördüysek arkada tam tersini öreceğiz. Yani ön tarafta ters ördüğümüz o ikişer ilmeği arka tarafta düz öreceğiz. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek düzle başlıyorum.
Bir ilmekten iki ilmek çıkarmıştık ya, onu ön, bakın bu şekilde ters örer gibi kestim. 2 ilmek düz, 2 ilmeği kes. 2 ilmek düz, 2 ilmeği kes. 2 ilmek düz, 2 ilmeği kes. 2 ilmek düz. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Aynı şu başlangıçta yaptığımız gibi arkadaşlar. Model bu şekilde yapılıyor çünkü. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimin hepsini düz olarak ördüm. Örgünün arka yüzünde de bütün ilmekler ters örgü. Tekrar örgünün ön yüzüne geldim. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters, bir ilmek düz öreceğim. Önce ön taraftan, sonra arka taraftan. 2 ilmek ters, düz olarak örüyorum. Önce ön taraftan, sonra arka taraftan. 2 ters, bir ilmek düz. Önce önden, sonra arkadan. 2 ters, önce önden, sonra arkadan. 2 ters ve kenar ilmeğim. Bakın ikinci modele geçtik bile. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düzle başlıyorum. 2 düz, 2 ilmeği kes. Birlikte örerek kesiyorum şu iki ilmeği.
2 düz, 2 ilmeği kes. Bakın. 2 düz, 2 ilmeği kes. 2 düz, 2 ilmeği kes. 2 düz ve kenar ilmeği. Bu kadar arkadaşlar. Modelin yapılışı bu şekilde. Hem basit hem de pratik bir model arkadaşlar. Görünümü de gayet güzel. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.